Misyonunu yeniden tamamlamış, halkla kucaklaşan, toplumu dinleyen, mücadeleci, cesur bir çizgiye geçmiştir. Genel Başkanımızın önderliğinde halkla birlikte yürüdük. Meydanlara indik, adaleti ve demokrasiyi her yerde haykırdık. A K P'nin tek bir amacı var. Sayın Özgür Özel sussun, Ekrem İmamoğlu zindanda unutulsun. Ama susmayacağız, unutmayacağız, yaparsa kanımız kurusun. Sokakta, kürsüde, mecliste halkın hakkını, hukukunu, ekmeğini savunmaya hep birlikte devam edeceğiz. Son zamanda yaşanan gelişmeler Türkiye'de demokrasinin en temel unsurlarından birisi olan